Arkadaşlar merhabalar.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik düzenlediği basın toplantısında açıklamalarda bulundu. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik konuşmasında şu ifadelere yer verdi. Özgür Özel İmam Hatip ve Harbiyeliler karşı karşıya getirmek isteniyor diye bir açıklama yaptı. Böyle bir yaklaşım provokatif bir yaklaşımdır. Cumhurbaşkanımızın değerlendirmesini İmam Hatiplerle ilgili etkinlikte yapmaması gerektiğini söylüyor. Bu yaklaşım 28 Şubat kafasıdır. Cumhurbaşkanımızın bulunduğu her ortamda devlet meselesiyle ilgili değerlendirme yapması normaldir. Harbiyeliler de, İmam Hatipliler de bu ülkenin değeridir dedi.
Geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamalarla ilgili olarak CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in bir değerlendirmesi oldu. Sayın Özel, Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamayla ilgili mealen İmam Hatipleri ve Harbiyelileri karşı karşıya getirmek istiyor diye bir açıklama yaptı. Doğrusunu söylemek gerekirse Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamalarıyla ilgili İmam Hatiplerle Harbiyelileri karşı karşıya getirmek istiyor gibisinden bir yaklaşımın son derece provokatif bir yaklaşım olduğunu ve tamamen sorumsuz siyaset anlayışının net bir örneği olduğunu ifade etmek isterim. Bu biliyorsunuz bu değerlendirmeyi yaparken de şuna göre yapıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın yemin töreniyle ilgili değerlendirmesini İmam Hatipler Kurultayı'nda yapmasının doğru olmadığını, orada yapmaması gerektiğini ifade ediyor. Bir kere devletin başı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın gerek siyasi meselelerle ilgili, gerek devlet meseleleriyle ilgili hangi mekanda, hangi ortamda bir değerlendirme yapacağına dair herhangi bir kısıtlama yoktur. Kamu alanını bu şekildeki bir takım değerlendirmelerle bölmek, kamu alanında şunlar mümkündür, bunlar mümkün değildir. Ya da şu kamu alanında geçmişte bu kıyafet giyilir, bu kıyafet giyilmez anlayışı gibi şu değerlendirmeler şu kamu alanında yapılır, bu değerlendirmeler bu kamu alanında yapılır gibisinden bir yaklaşım 28 Şubat kafasıdır. Devletin başı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın bulunduğu her ortamda devlet meseleleriyle ilgili, siyasi meselelerle ilgili her türlü değerlendirmesi yapması gayet normaldir. Kuşkusuz Harbiyeliler, Harbiye'de bu milletin değeridir. İmam Hatipler de bu milletin değeridir. Asıl bu şekildeki bir değerlendirme ile Sayın Özel, Harbiye ve İmam Hatip karşılaştırması yaparak, böyle bir zıtlığı kurgulayarak ve bunu Sayın Cumhurbaşkanımıza son derece temelsiz ve mesnetsiz bir şekilde atfederek son derece sorumsuz siyaset anlayışının bir örneğini ortaya koymuştur.